Alper abi, bugün Fenerbahçeliler bir kez daha yatağına girdiği zaman ne yazık ki rahat uyuyamayacaklar. Ligin alt sıralarındaki ekiplere karşı Sarı Lacivertlerin bıraktığı puanları arkadaşlarımız ekrana getiriyorlar. Ligin ilk haftasına başlayan Ümraniye maçıyla beraber Fenerbahçe ligin son sırasında yer alan 3 takıma 9 puan bırakmış. Fenerbahçe ilk haftada Ümraniyespor'la 3-3 berabere kalmıştı. Geçtiğimiz yarı Giresunspor evinde 2-1 mağlup olmuştu. Geçtiğimiz haftalarda 3-3'lük İstanbulspor beraberliği ve bugün Giresunspor beraberliği. Aslında Fenerbahçe'nin kültürlerinde bu vardır. Gene geçen senelerden de hatırlayın. Fenerbahçe alt sıralardaki takımları bir türlü böyle bir şanssızlığı vardır. Yenemez Fenerbahçe. Onlara karşı çok fazla galibiyet gelemezdi. Bunlardan bir tanesi benzerini izledik. Tabii Jesus'un hataları vardı. Takımın bugünkü oyunu Recep Hocam da bahsetti. Bir takım hamleler yaptı ama başarılı olamadı. Neler söyleyeceksin bugün Fenerbahçe ile ilgili?
Şimdi Fenerbahçe'nin hocamın dediklerinin hepsine zaten katılıyorum. Çok güzel açıkladı hocam. Fenerbahçe bu maçta bence zaten değerlendirmek bence yanlış olur diye düşünüyorum. Sadece bu maç üzerinden. Fenerbahçe şu ana gelene kadar hep aynı tarz oyun sistemi, hep farklı olmaması gereken saha içi değişiklikleri, yani önemli oyuncuların sahada olmadığını görüyoruz. Hani hiçbir oyuncuyu kötülemek istemem ama saha içerisindeki pozisyon itibariyle, kreatiflik itibariyle o durumda olmayan oyuncuların da kulübede olduğunu görüyoruz. Yani rotasyonda bir kere Fenerbahçe'de büyük hatalar var. Yani hoca birinci maçına çıkıyor bugün. Dün Şenol Güneş 600. maçına çıktı. Tecrübe dediğin zaman yani tepsiyle tecrübe koyar sevgili Jesus Türk futbolunun önüne bence öncelikle onu belirteyim. Yani bir tepsi tecrübe koyar. Her şey var adamda. Yani Avrupa'da başarı var. Benfica'da şampiyonluklar var. Kendi ülkesinde gidiyor. Kızdığı ülkenin takımını diğer kulübü, büyük kulübü şampiyon yapıyor. Yani bu kadar eksantrik bir adamdan bahsediyoruz esasında. Yani ne bilgisi tartışılır, ne görgüsü tartışılır, ne duruşu tartışılır. Ama Fenerbahçe farklı bir camia tabii öncelikle. Sen saha içerisinde bir oyuncuyu 3-4 yerde oynatıyorsan bir maç esnasında rakip takımın teknik direktörüne yani bir kere çok güzel bir servis yapmış olursun hamle konusunda. O da onu dama taşı gibi tık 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 değerlendirir. Önüne de senin beraberlik çıkartır. Yani çok kısa bir net konuşmak gerekirse. Şurada 4 tane maç kalmış. Fenerbahçe bu kaybettiği 2 puanla bana göre çok şey kaybetti ki Galatasaray yarın Başakşehir'i yenerse Hemen hemen şampiyonun şampisini yazar gibi geliyor bana. Belki hocam <laughs> kızacak bana ama ben Beşiktaşlıyım ama görünen köyde kılavuz istemiyor. Yani Fenerbahçe son dakikalarda işte Alanya maçı, Kayseri maçı, diğer maç, yani son 3-4 maçtır hep böyle nefes nefese, yani Mahmut Paşa'dan kapalı çarşıya koşar gibi o böyle koşuyor ama olmuyor yani. O koşuş anında kaybediyorsun bazı şeyleri. Yani acele giden ecele gider misali. Yani oyunculara bakıyorsun, AVM'de alışveriş yapar gibiler ya. Böyle bu kadar boş bir futbol oynanmaz bana göre. Yani ön tarafta önemli bir oyuncu var, Emre Mor gibi. Arda'yla da çok güzel uyum sağlıyorlar. Rakibi tamamen kendi ceza sahasının içine kilitliyorlar yani zaman zaman. Böyle iki oyuncuyu sen neden oynatmıyorsun? Enner Valencia'yı neden çıkartıyorsun? O kadar çok şey var ki söylenecek maçla ilgili. Yani sen neden oyuncu değişikliklerinde, rotasyonda böyle ilginç ilginç değişiklikler. Osayi Samuel giriyor, Valencia çıkıyor. Ya sen Valencia'yı niye alıyorsun? Yani oyuncu bir kere sağ tarafta kanatlarda inanılmaz derecede iyi giden bir oyuncu. Sağ taraftan çizgiye iniyor, top çıkarıyor. Yani birebirlerde olsun, oyunun farklı bölümlerinde olsun her zaman seni rakip kaleye götüren önemli ayaklardan bir tanesi. Yani şimdi Giresunspor'a hiç girmiyorum zaten. Bugüne gelene kadar bir sürü puanlar kaybetmiş. İleride işte Meiji olsun, Serginho olsun, Burca Bayış'ı kaçırttılar. Aralara toplar attılar. Fenerbahçe ileri çıktığı anlarda büyük açıklar buldular. Aralara koşu yaptılar. Ters toplar attılar. O birkaç oyuncunun kreatifliği Giresunspor'a puanı getirdi. Şöyle bir şey. Fenerbahçe gerçekten iki tane oyun tipi var. Hocam daha iyi bilir. Yani Fenerbahçe set oyununu maalesef set oyunu dediğimiz oyun topu ayağına aldığı ve böyle oyuncuları var. Yani set oyununu gayet güzel oynamaya müsait oyuncuları var Fenerbahçe'nin. Emre Mor gibi, Arda Güler gibi. Mert'i hani bu kadar uzun süre oyunda tutması ayrı, oynat epek benim çok beğendiğim bir oyuncu olmamasına rağmen bu oyunu çok güzel oynayabilecek bir oyuncu. Yani sen rakibi sıkıntıya sokabilecek, rakibi hataya zorlayabilecek oyunu kesinlikle kurabilirsin orada Fenerbahçe adına. Ama Fenerbahçe maalesef set oyununu maalesef yapamıyor. Yani dağılganlık gösteriyor burada yani. Bunu neden yapamıyor? Hocanın yani bu konuda bence bunu tutturması gerekiyordu şu ana kadar. Bunu tutturamazsan dağınık bir oyun felsefesi vermek zorunda. Sette başarılı değilsen bu sefer geçiş oyununa dönersin. Yani omurganla beraber tamamen savunmanla ofans bloğunu bir arada tutup tamamen kombin bir takım olarak ileri gidersin, geri gelirsin, ileri gidersin, geri gelirsin. Ama Fenerbahçe maalesef Bu kombini de yapamıyor. Yani demek ki transfer mühendisliğinde bence hata var. Büyük hatalar var. Yani o kuvvetli, yani defans bloğunun kuvvetli oyuncularını, ofansın da kreatif oyuncularını demek ki bir araya getirememiş oluyorsun. Bunu getirsen zaten geçiş yaparsın. Tüm rakipleri ezer geçersin yani. Hem ne defansta problem yaşarsın ne ileride, geride Osayi'yi sonradan oyun alıyorsun. Demek ki Osayi'den yani bir şekilde çok memnun değilsin. Ferdi Kadıoğlu'nu birkaç yerde kullanıyorsun. Demek ki Ferdi'den de çok yani istediğin verimi alamıyorsun. O zaman ne oluyor? Demek ki senin ileride çoğalan, 3. bölgede çoğalan durumundan memnuniyetin yok. O zaman niye diğer maçlarda Miha Zajc'ı oynatmadın? Bugün oynatıyorsun, o zaman onun yanına Emre Mor'u da koy hocam yani. Onun yanına Arda ile Emre'nin ne kadar iyi anlaştığını biliyorsun. Bulduğun 3 tane pozisyon var. Fenerbahçe işte penaltı mıydı, değil miydi, oydu buydu. Birinci pozisyon bana göre değil ama ikinci pozisyon Fenerbahçe'nin penaltı. Hani yok lale ortaydı, bilmem neydi, şuydu buydu demeye de gerek yok. Futbolcu gözlemci var, görüyoruz. Hani enteresan. Yani eliyle gerçekten top ele gitmesi var, elin topa gelmesi var. Bence pozisyon itibariyle baktığın zaman pozisyon %100 penaltı. Yani ben dışarıdan bir şey gözle bakıyorum. Nasıl diyeyim? Objektif bir gözle bakıyorum. Bana göre penaltı. Kimse onun tartışmasına bence girmesin. Gerek yok. Basit şeyler yani. Ama bugün de işin ilginç tarafı ya bir maçta 3 tane <laughs> 4 tane pozisyon kafayla vuruyorsun, adamın eline çarpıyor. Sırtına çarpıyor, gene eline çarpıyor. Top gidiyor gene 3 sefer 4 sefer eline çarpıyor. Fenerbahçe'nin de böyle enteresan bir durumu oldu. Puan kaybı. Beşiktaş'ta aynı oldu puan. Puanı bir maçı fazla Fenerbahçe'nin. Bir maçı fazla olması tabii ki avantaj ama Galatasaray Fenerbahçe'nin o da önünde 3 puanlı önünde. Yarın kazanırsa 6 oluyor. Yani geriye kalıyor 3 maç. Kendi sahanda oynayacaksın Fenerbahçe ile Galatasaray'ın maçı var. Yani Galatasaray'ın bir mağlubiyet daha alması gerekiyor. Mağlup olursa Galatasaray puanlar daha Fener'in de gidip Galatasaray'ı orada yenmesi gerekiyor. Gene artı 2 averaj var. Yani çok zora soktu Fenerbahçe bu akşam kendini. Yani ileride güzel çoğalamadı. Rakip yaslandığı anlarda yani ne İsmail Yüksek tam yardımcı oyuncu görevini yerine getirdi ortada. Fenerbahçe üçlü mü oynuyor bir kere, dörtlü mü oynuyor? Bazen üçlü yaptı, bazen dörtlü yaptı. Hoca hala buna karar verebilmiş değil. Yani birinci bölgenin sırtını sağlam yapmak zorundasın hocam. Yani sırtın sağlam olmazsa ön tarafta vallahi yiyemezsin yani güzel yemek. Güzel pasta çıkmaz önüne. Kusura bakma yani. Ben